Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bu videoda sizlere Solenopsis Fugax karıncası hakkında bilgiler vereceğim. Bilgileri vermeden önce YouTube kanalımız yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Videolarda like atıp yorum atarsanız çok iyi olur. Bildiğiniz üzere bizim bir Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza katılarak da bize destek olabilirsiniz. Discord sunucumuzun da linki aşağıda mevcut. Açıklamayı koyuyorum her videoda. Eğer ki karınca satımı vesaire istiyorsanız ExoRex Store mağazası var. O mağazadan da satın alabilirsiniz istediğiniz her şeyi. Gayet uygun fiyatlıdır. Her şey de mevcut. Test tüpünden dahil tut, karıncaya dahil her şey var. Outworld'ler vesaire. Evet, yavaştan videoya başlayalım. Bugünkü konumuz Solenopsis Fugax'lar. Solenopsis Fugax'lar arkadaşlar bir ikinci isim olarak da hırsız karınca olarak geçer. Solenopsis Fugax'lar normal hayatlarında başka kolonilerin yumurtalarını çalarak hayatlarına devam ettirir. Başka kolonilerin yumurtalarını yer. Bir nevi o yüzden bizim ülkemizdeki ismi hırsız karınca olarak da geçebilir. Zorluk seviyesi olarak ilk karınca besleyenler için bakılabilecek bir türdür. Çok zahmetli bir tür değildir. O yüzden ilk karıncanızı Solenopsis Fugax ile başlayabilirsiniz. Nem alanını test tüpü içinde yapabilirsiniz. Ortalama %60-%70 nem isteyen bir türdür. Outworld'üne de silis kum ve minik minik dekorlar koyarak da şekillendirebilirsiniz. Koloni yapısı olarak da multi-queen'e uygun bir türdür. İkili, üçlü multi-queen yapabilirsiniz kraliçe karıncaları. Tabii ki de bu da sizin isteğinize ve zevkinize kalan bir şeydir. Ortalama 100.000 işçiye kadar çıkabiliyorlar. İşçilerin boyutları çok küçük. İşçi boyutları 3 milim maksimum. 3 milime kadar çıkabiliyor işçileri. Kraliçe boyutları da 5,5 ile 6 milim arasında değişiklik gösteriyor. Bu kolonimizde şu anda yumurta mevcut. Şu yukarıda görüyorsunuz zaten. Bir 15 tane ortalama yumurtası var. Bugün bu koloniyi bayağı strese soktuk. Umarım yumurtalarını yemez. Başka bir şey demiyorum. Kraliçe rengi olarak arkadaşlar sarı bir tür. Arka tarafı sarı. Ön tarafı da kahverengiye yakın. Koyu kahverengi diyoruz biz buna. İşçi renkleri komple sarı çıkıyor arkadaşlar. Başka bir renk çıkmıyor. İşçiler çok küçük, dediğim gibi 3 ile 3,5 milim arasında değişiklik gösteriyor maksimum. Ama ve lakin sarı renkte çıkıyor.
Bu türde asker yok arkadaşlar. Sabit boyutlarda işçiler. Bu türü besleme olarak da şekerli su, un kurtları gibi şeyler vererek, ballı su vererek koloninin hayatını devam ettirebilirsiniz. Sıcaklık olarak da 25-30 derece arasında sıcaklık isteyen bir türdür Solenopsis fugax'lar. Outworld'ünde ortalama %30 ile %50 arasında nem isteyen bir tür. O yüzden fazla zahmetli değil. Sadece koloninizin ilk işçisini çıkarana kadar strese sokmayın. Devamı zaten otomatik olarak geliyor. Bu karıncamızda uyku mevcut arkadaşlar. Kasım ayının sonundan Şubat ayının sonuna kadar kış uykusuna yatırabilirsiniz Solenopsis fugax'ları. Şöyle bir tavsiyem var ama eğer ki 2000 örnek vereyim, sezonun sonunda bulduğunuz kraliçe karıncayı kış uykusuna yatırmamasanız da olur. Ben yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bu koloniyi hiç yatırmadım çünkü kış uykusuna. Bu koloni de bize Mustafa Bey tarafından teslim edildi. Formikaryumda bakabilirsiniz. Formikaryum için gayet güzel bir türdür ama ve lakin dediğim gibi çok küçük tür olduğu için formikaryumda biraz sıkıntı yaşama şansınız da var. Çünkü bunlar ortalama 100.000 işçiye kadar çoğalabiliyor. Formikaryum olarak da Ytong kullanabilirsiniz. Ytong gayet güzel bir malzeme formikaryum yapımı için. Üstüne de küçük bir plexi kap koyarak da daha da güzel yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu karıncalar normal hayatlarında başka kolonilerin yumurtalarını çalarak hayatlarını devam ettiriyor. Ülkemizde ve dünyadaki en küçük karınca türü Solenopsis fugax olarak belirlenmiştir şu an için. Doğadan bulduğunuz Solenopsis karıncaların yumurtasını ekleyerek de yumurta ekleme yapabiliyorsunuz. Yumurta ekleme konusunda hiçbir sorun yaşamazsınız. O konuda da merak etmenize gerek yok. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videoda sizlere Solenopsis fugax hakkında bildiğim bütün şeyleri anlattım. Anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha böyle videoların devamı YouTube kanalımda zaman zaman mevcut olacak. Zaman zaman böyle videolar yükleyeceğim. Karıncalar hakkında bilgiler, karınca türü hakkında bilgiler. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz aşağıda mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.